Evet, devam ediyoruz. İğrenç mağaralara. Hiç sevmediğim mağaralara geldik.
Ay burada bir de yolumuzu kaybediyorduk değil mi devamlı?
Çok sevdiğimiz çok güzel yer burası. Çok çok güzel. Bir de hard zorluk seviyesinde bu iğrenç şeylere ay geldiler. Ne tarafa gideceğiz bilmiyorum. Buralar çok pis. Anam ses geliyor, tamam. Burada yarasa da mı vardı ya?
Ne bileyim, mağara abi olur.
Şöyle kenar kenar. Aha geldiler. Hoş geldiler. Bunların eliti geldi mi esas?
Eğlence.
Yandım anam olacağız.
Şu yumurtaları patlatamıyor muyduk ya?
Bazıları galiba. Anam. Oğlum var ya dedim ya. Poison açıyor.
Spider prepares himself a meal.
Benim de slow etti şey yüzünden. Ha, sen slow edersin. Yalnız bu ne be abi, her yer şey oldu.
Öldürürüz öldürürüz.
Ben buna Seven Strike yapacağım abi. Her yer slow şey oldu.
Oo yer şey, zehire basma. Öldürdük.
İğrençleşmiş. Eskiden yoktu bu.
Aha Emerald çıktı ilk defa.
Aman.
Aa burada şey var.
Aha!
O ne lan? Oh.
Lan! Ulan yavaşlamadı herife. Köşeye sıkıştırdık abi. Ha.
Oley.
Bu da diamond taşıyormuş. Şimdi de. Abi şunlarda neden sadece vitality var ya? Ha. Rare çıkmadığı için. Rare çıkmıyor ya. Şuradan ne çıkacak? Topaz mopaz.
Güzel. 32 damajlık şey düştü. Çok güzel.
Hadi hadi.
Oha 44 dexterity'si var hayvanın üstünde.
Bana üzerinde sadece vitality olan botlar düşüp duruyor, çıldıracağım. Rare lazım.
Şey oldu ortalık.
Annem
169 oldu damajım.
diyor.
Senin zaten beni geçmen gerekiyor.
Normalde evet.
Tabii canım geçersin. Ben 135'te kaldım şu an.
Senin şey olman lazım çünkü. Tank.
Tabii canım. Aa ayıcık geldi bir şey. Sen vuracaksın DPS'i, ben önde tutacağım. Bir şey ring. Ulan.
Devam et, devam et.
35 vitality veren ring düştü ya. Hayda. Giyeceğim mi giymeyeceğim. Anam geldiler.
Ananı geldiler.
Yavaşlatın bakalım. Ben de sizi yavaşlatıyorum. Ne olacak bakalım. Kim canlı çıkacak burada? Anneciğim yalnız.
Anneciğim evet.
Bu iyi olmadı.
Bu iyi olmadı evet.
Güzel tutuyordum. Aa, uf, içinde kaldım abi. Kaçın. Ben işi garantiye alayım. Patlattık abi, tamam.
Geçmiş olsun.
Sakin. Evet.
Güzel oynanıyor ya Monk'la şey.
Uyumlu oluyor.
Evet. İkisi de aynı şey gidiyor ama olsun yine.
Hem aynı şeyi almış oluyorsun, evet. Şimdi Mage ile Warrior olsak tamamen zıt şeyler. Ama bunda uyumlu.
Aynen öyle.
Bu ne, bir şey düştü yine.
Dur bakayım sana yarar bir şey var mı bende? Yok.
Yok, Rare düşmüyor. Rare düşmesi lazım.
Aynen öyle. Socketed itemlar düşmeye başladı.
Ha.
Evet.
Çünkü üzerimde giydiklerimde genelde şey var. Hep tek statlı şeyler var. Bu da hoş değil.
Dur ben sana bulacağım şimdi bir şeyler inşallah.
Bir şey geldi. Evet, DPS'i sen sağlıyorsun.
Kusuyor artık benimki.
Evet.
Başladı kusmaya.
Tabii. En güzeli. Ben de önde tutmaca. Görevimizi aldık.
Aynen öyle.
Zıplamayın lan. Ulan bir dakika, şu arkayı bıraktık şimdi. Eğri büğrü gidiyoruz ha.
Evet arkayı bir temizleyelim. Ama gel bir dakika bak burada bir kokonat buldum.
Buralarda hep böyle artı artı gidiyor.
Tamam gerek yokmuş. Şurada bir şey parladı sanki bana. Ha değilmiş, mühim değil. Gel abi şöyle gidelim.
I used to be one of them, ordinary,
Var mı bir şey?
Burada bir şeyler var ya.
untouched, until her voice came to me.
Then I knew how I must serve. I must kill the one who threatens my mistress and the dark power that created her.
Tamam, temiz ettik.
I have been chosen.
Bura aşağıya bir bağlanır gibi oluyor.
Evet, bir aşağıya bağlayalım şurayı. Sonra en sinir olduğum şey. Aa, buraya bakmamışız. Bak burada geçiş varmış oluyor.
İğrençsiniz örümcekler ya. E bura kapalıymış, güzel.
Anneni ileride elit var.
Oo. Ben bunları tutabilirsem biraz şöyle. Eyvah, birini senin yanına fırlattım yanlışlıkla. Bunlar aman şey açıyorlar, dikkat et abi. Ufak ufak dönerek gidelim. Gel gel gel, önde durma abi. Bunlar şey açtıkça dönelim aşağı doğru. Ben şu an tuttum. Açana kadar burada dövüş. Açtı. Dikkat et. Bir tanesi üzerime açtı abi. Mümkünse ben senin tarafına gelmeye çalışacağım şimdi.
Tamam tamam, ben bu bir tanesini hallettim.
Geldim. O zaman şöyle yapalım. Bunlar da bitsin.
Aynen öyle ya.
3 tane diye saklıyordum. Spear çıktı bir tane lan. %13, %24, 1.20 attack speed.
Aa, bu follower ne ya? Magic Templar Relic.
153. Deneyeyim bakayım ya. Meditation diye bir achievement aldım. Ne olduğunu bilmiyorum abi. Aa, Amazon oldum be.
Aa.
Bak.
Ha.
<laughs> Amazon gibi. Silah biraz büyüttüm de. Damage'i yükselttim. Deminden beri silah upgrade et. Anam.
Ha, burada bir tane şey çıkacaktı değil mi? Örümcek esas.
Esas bunun büyüğü. Bunun güzeli çıkacak da. Aha. Aman. Rare sandım şeymiş.
Şu ya yukarıya bakalım. Buralara bir şey koyuyorlar.
Aa şey var, gel gel.
Shrine var.
Empower var.
Ha bak çanta var dedim ben sana. Sandık. Ulan sandığa da niye çanta diyorsan. Şunu alalım da öyle yapalım. Ha almışsın, aferin lan, süpersin.
Kaşla göz arasında alırım abi.
Hadi. Hadi be.
Aha vallahi rare. Vallahi rare.
Lucky Ring çıktı.
Soketli rare pant çıktı. Ama üstünde vitality yok.
Ne çıktı?
Soketli pants çıktı, pants.
Tamam abi sen kendin koy şeyini. Vitality'ni.
Doğru diyorsun. Dexterity koyacağım, pardon. Koyarım bir dexterity.
Ha.
De hangisiydi dexterity? Şu an yanımda yok.
Yarın öbür gün koyarsın ya. Gel boş ver.
Tamam koyarız.
Sakla onu. Hatta bir dakika dur, bende varsa çıkartabiliyordun değil mi ondan sonra onları?
Hiç hatırlamıyorum ya çıkartma olayını falan. Şunu atayım da. Gidelim. Gidelim şimdilik gidelim.
Bende var, veririm sana.
Bende normal gemler var da level'ımıza uygun olmaz.
Şuraya bir bakalım mı? İçimde kalacak çünkü.
Büyük gemleri.
Aha buradan şeyler geldi.
Not enough spirit.
Oldu canım.
Oho benim hatred artmış, güzel olmuş. Abi hakikaten içimde kalmış iyi ki yani. Şu hale bak.
Buradan devam ediyormuş burası ya. Aha.
You will die.
Aha gel.
Bu iyi olmadı. Şey geldi. Ben eliti tutayım da. Nereye gitti o elit?
Hiçbir fikrim.
Burada. Ben eliti tutuyorum abi. Mümkün olduğunca.
Tamam abi ben şunları öldürmeye çalışıyorum. Bunlar fear çakıp duruyor.
Minikleri hallet. Yanımdakiler de Nightmare Minion ölmüyor abi.
Evet abi ölmüyorlar ya. Bir tanesini öldürebildim.
Patlattım abi. Var mı daha orada?
Bir tane daha var. Oh güzel oldu.
Rare çıktı bir tane.
Oh süper.
Hah be geldi be abi. 33 Dexterity, 33 Vitality.
Oh be sevindim valla.
Güzel. Pantolonu da rare yaptık. Üstümüzün hepsi sarı oldu. Bir de Legendary. Ringle amulet hariç her şey rare. Güzel.
İyi güzel güzel süper.
<laughs> Temiz oldu.
Amulet var mı sende? Ha,
Bir tane amulet düşmüş bana. 3 life.
neck değil mi?
3 life per hit veriyor. Güzel. Bende. Bana lazım biliyorsun life per hit.
Hmm.
Aha bak tepeden indi, vurdun.
İşte şimdi iyice tank modeli oldum şimdi. İşte kalkandı şeydi bu.
Hmm. Bir kalkan senin hayatını değiştirdi.
Ability'lerimi de ona göre şey yaptım. Tabii canım. Hem ability'leri de değiştirdim. Slow slow yapıyorum. Life veren skill koydum falan. Şu yere açılan lazerler falan beni birazcık pis yapıyor. Onun dışında
Evet, en sevmediğim şey oydu benim mesela. Şey oynarken.
ondan kaçmak için de bir tane şeyim var. Gerekirse onu kullanıyorum. Işınlama gibi var ya, fışt diye gidiyorum.
Hmm.
Onu aldım. Lazım olunca da onu şey yapıyorum. Sen eski monksun abi, bilirsin. Gerçi birazcık şeyleri değişmiş ama
Evet. İşte Monk'ta en nefret ettiğim şey oydu abi. Yere açılanlar bir, ikincisi de şeyler.
yere atılanlar ha.
Dönenler. Kaçıyorsun, vuramıyorsun. Kaçamıyorsun, ölüyorsun.
Evet. Oha, biraz fazla gelseydiniz. Yalnız iki kere vurdum. İkisinde de 7-7 öldürdüm. Toplam 26.
Oh. Biz doğru yere gidiyoruz galiba.
Evet, şu an doğru yer.
Öbür taraf.
Çünkü düz gitmeye başladı yol.
Ah, yukarıda bir şey var. Barış. Bir dakika, treasure var.
Allah, dur abi, şimdi ben onun arkasına geçmem lazım.
Dur bir dakika, şimdi onu nasıl yapacağız?
Ben onu arkasına uçarak geçeyim, sana doğru getireyim.
Ben vurayım, yavaşlatayım, sen devam et.
Dur dur bak, sana koşacak o. Yok, koşmadı. Ama ben de ha, koşuyor sana. Tamam, güzel. Ha, şu köşe. Tamam abi, güzel oldu.
Ah, güzel oldu.
Adi benim üstümden geçip arkaya gidiyordu az daha. Sonra döndü. 36 Dex.
Aa, burada zaten şey var büyük ihtimalle. Adını sen söyle, boss.
Boss'a mı geldik diyorsun? Doğru diyorsun. İstersen şöyle aşağıya bir hafif açalım. Sonra boss'a gidelim. Ha, ne diyorsun? Bakalım mı bir aşağıya?
Bilmem ki. Bakalım bakalım.
Elit melit çıkabilir diye ben şöyle bir bakalım diyorum.
Abi benim omuzluğum şey Legendary. 6-1 damage arttırıyor. Şöyle bir omuzluk düştü bana. Bir bak bakayım senin işine yarar mı?
Linklesene. Chat'e.
25, 29. Omuzluk değil bu şey be. Bracer bu.
Bracer pardon.
Bendeki Legendary ama level'ı düşük. Bunun level'ı biraz daha yüksek. Statları biraz daha iyi. Bunun niye toughness'ı düşüktü? Ha, bende 12 resist to all var ondan. Yok abi, %1.8 damage ama bir dakika dur. 6 life per hit diyor. Ne kadar faydası olur ki onun? Yak ya.
Al işte dene ya. Oo.
Al al abi al, boş ver. Al.
Al abicim al dene ya. Ananı bir şeyler indi oğlum 3 tane yukarıdan.
Dur oğlum, Legendary çıkardım.
Bende de Legendary var, Strength var. Onun için şey yapamadım, kıyamadım, bırakamadım. Takmadım yani.
Ben de <laughs> Legendary çıkarttım şimdi de. Ne kadar mantıklı bilmiyorum. Stat olarak daha iyi tabii de.
Chancellor Eamon, it is of the utmost importance that we secure my manor from the traitorous rabble in Tristram.
Ha, bu mektubu almaya mı geldik buraya?
The caves to the east are too close to my land. They must be blocked, completely obstructed. I believe the Archbishop Lazarus has magically bound some arachnids of late. They may serve us well.
Şimdi sol atışım Hatred'ı dolduruyor. Sol atış Hatred'ı doldurduğu için daha hızlı atan şeylerle vurmak daha mantıklı. Hatred'ı o zaman daha çabuk dolduruyorsun.
Hatred'ı çabuk doldurman için ha.
O yüzden two-handed kullanmak birazcık şey oluyor. Kötü oluyor.
Yani Hatred'ı daha yavaş oluyor değil mi o zaman?
Evet. Hatred'ı hızlı dolunca da bu sefer torrrr diye kusmaya başlıyorsun.
My mistress has accepted me.
Heh, geldik abi.
Come close and feel her loving embrace.
Geldik.
Your dedication is admirable.
İğrenç herifin içinden şey çıktı ya. Mistress Mistress diye diye bu çıktı yani çıka çıka. Herkese çaktık şöyle güzel. Da benim bu aslında Seven Sided vuruşu örümceğe şimdi yapmam lazım. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Öldürürüz bunu ya.
Hadi bakalım. İnecek şimdi kendisi.
Bununla koşa koşa dövüşecektik değil mi?
Nerede işte ad'ler çıkıyor, uyuz ediyor. Ha, şunu çözeceğiz abi.
Please help me.
Ha evet.
It's horrible. She sucks the innards from her victims. Oh, no. No, it's too late. I hear her. The Spider Queen is coming.
Geliyor diyor. Gel gel geleceği varsa göreceği de var abi.
Ha.
Nereden indi?
Gel gel.
Heh.
Sana slow atıyor salak.
Evet.
Tamam. Tamam, şimdi Edler gelecek abi, dikkat et.
Kaçtı.
Edleri hızlı şey yaparsak, indirirsek. Heh. Tamam, şimdi gelecek gene. Tek başına olduğu için bütün 7 öpücüğü de yedi kendisi. Kaçtı, kaçtı, kaçtı. Kaçtı, kaçtı, kaçtı. Çocukları geliyor.
It is not ready yet.
Aa, 7'yi çaktım. Gel gel. Çok kustun sen. Şöyle kafana indirdim mi ha?
Yes.
Oha. Kaç tane şey düştü bundan ya rare? 3 rare düştü bana.
Bir tane.
Bir bakacağım abi. Bunların vay vay vay. Bir tanesi çok iyi. Kemer abi rare'lerin birisi. Upgrade oldu.
O güzel.
Kemer upgrade oldu. O güzel oldu. Bir tanesi büyücü, bir tanesi de şu. Sana olabilir bu güzel rare. Bak bakayım. Güzel bir alet çıktı çünkü sana.
Oo, bana bir şey düşmüş, ben yeni fark etmişim. Ya da sen mi attın yere bilmiyorum.
<laughs> Şimdi yere attım işte. Bullseye.
Yok şu.
Ha, o değil. Ben bullseye attım sana.
Oo, bu çok güzel.
Bu manyakmış bu. 3 damage, 24 dexterity falan çok iyiymiş bu.
Oo, bu çok güzel. Evet abi. Evet abi.
Life veriyor bir de üstüne.
Aynen öyle.
Şunu bakayım önce bir.
I don't have enough spirit.
Tap patlattık galiba.
Evet, burası gitti.
Sandık. Bu ne ya? Bir şey buldum. Hadi be. Güzel bir şey ama.
Hadi hadi, devam devam devam. Kaybetmeyelim şu shrine'larımızı.
My mind is stronger.
Hate ve 21.
Helal.
Skill'ime şey geldi de. Upgrade. Bir de yeni mantra öğrendim. Şimdi bir de öyle bir durum var.
Bir de bu ağaçlardan nefret ederdim noobken.
Ya evet, poison ya. Çok acayip şeyler geldi abi. Oh be. Hala geliyor bir tane.
Meh diye ölüyor.
Bıı diye. Aa, davul var.
Dı.
Davulu patlatmak lazım diyorsun. Yoksa bunlar bir eşek kadar oluyor.
Aynen çağırıyorlar değil mi? Ha yok, büyüyorlardı.
Büyüyor büyüyor, bir garip bir şey oluyor.
Şey, davulun sesiyle herifler gaza geliyorlar.
Gaz. Ne oldu? Bir lag oldu.
Must wait to use that ability.
Bende olmadı bir şey.
Bende bir oyun durdu bir an. Ha, bura bir karıştı desene. Abi sana yakınına geleyim de ben. Bu hala burada kendi kendine ateş ediyor ya.
Yok şey var, ben yere bomba koymuştum, onunla uğraşıyor.
<laughs> Ay Allah Allah, koşan var bir saniye.
Arkadaş adam amma kaçtı ya. 2 saattir vuruyorum ölmedi ha.
Yan yana olmayınca şey oluyoruz biliyor musun? Gücümüzden kaybediyoruz.
Güç de kaybediyoruz. Aynen öyle. Çabuk öldüremiyoruz o yüzden de.
Hayır bir de auralar var ya birbirimize etkileyen.
Doğru.
Onu da kaybediyoruz.
Ama şu herif çok güçlü çıktı, sinir etti.
Harbiden ya.
Health'i çok fazlaymış. Vur vur inmedi ya. Maşallah health'leri maşallah. Allah.
Brave a good fight.
Abi kafana bir şey atıyor bu. Dikkat et. Orada durma. Bulunduğun yer.
Evet fark etti.
Şu anda bana da vuruyor. Orada durma, evet. Uzağına çık, uzağına. Sana heal etmek için geldim yanına da. Dikkat et, çekil. Tam üstünde duruyorsun şu an. Öldürdük abi. Bir şey aldım. Rare düştü, onu aldım. Daha bakamadım. Bakalım ne çıkmış. Ha, yok.
Aa şey düşmüş.
Two-handed mace bana yaramaz.
Amulet.
Ha.
İlk amuletim düştü.
Giy giy. Şuradan aşağı iniş var. Boş durmaz ki.
Bana bir 15 dakika müsaade edeceğim. Bu bölümü de şimdilik böyle kapatalım. Olmaz mı?
Tamam, şurada durayım da. Buradan istersen şeye dönelim.
Evet. Buradan evet bir portal açalım.
Bir portal açalım da.
I am returning to town.
Üst başta doldu.
Evet. Bu bölümü de böyle kapatıp sonra şey yapacağız. Buradan devam edeceğiz. Olur.
Tamamdır.
Görüşmek üzere.